Ya Ferhat.
Efendim aşkım?
Senin klibinde Murat Dalkılıç'ınki gibi olsun mu? Ha? Ya ben çok seviyorum bunu.
Dilan çok seviyorsun ha. Sen gizli gizli el alemin kliplerini mi izliyorsun?
He, izliyorum, çok seviyorum. Ama bu kızı hiç sevmiyorum, bu olmasın. Çok güzel, uyuz oluyorum ona.
Hani bakayım. Aa, harbiden çok güzel kızmış ha. Menajerime söyleyeyim de şunu bana ayarlasın.
Ferhat! Bana bak, senin gözlerini oyuyorum ha.
Ya şaka yapıyorum hayatım ya. Ben senden daha güzelini bulabilir miyim hiç? Gel buraya gel. Gel.
Şapşal.
Ya vallahi bir boşluk bulmayın, hemen fırsata çeviriyorsunuz ha maşallah yani.
Ya ne alakası var be İskender abi? Oturuyoruz işte.
Cevap verme Ferhat bana artık yeter.
Hem bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen patronunla ne biçim konuşuyorsun öyle İskender Bey? Ha? Senin karşında yapımcın var.
Doğru diyor.
<laughs> Şaka, şaka yapıyorum canım. Siz de hiçbir şeyden anlamıyorum. Şey için şey yaptım yani. <laughs> Neyse hadi kalkın gidiyoruz hadi.
Nereye gidiyoruz ya?
Ferhat Figan'ın ilk klibini çekmeye.
Ah, vallahi mı? Ne zaman, nerede?
<laughs> Sürpriz söylemem. Ama tek bir şey söyleyeyim, masraftan hiç kaçmadım. Felaket derecede şahane bir mekan ayarladım hadi. Hadi eğleşmeyin de hadi gidelim. Hadi. Ya tamam şöyle şey. Hadi bak. Ya, oğlum elini bırakıver 2 dakika bir şey olmaz ya. Ferhat. Size mi geldi ya Dilan Hanım pardon. Evet hadi. Hadi.
Yanma da güzelim yanıyorum ben de, mendili salla geliyorum ben. Bir güzelin uğruna da verem de oldum ölüyorum ben.
Evet oğlum biraz daha yakın al ya, yakın al ya. Oğlum. Alo. Bu ne bu ya?
Müdür beyin yeşil kürkü, yeni de çıktı bu türkü. Müdür bey izin verdi,
Yakın al. Ön tarafı bulandıracaksın, arkayı bulan. Ay aman işte arkayı bulandır. Bulanık at arkaya. Hadi.
Yanma da güzelim yanıyorum ben de, mendili salla geliyorum ben. Bir güzelin uğruna da verem de oldum ölüyorum ben. Yanma da güzelim Ben de mendili salla geliyorum ben. Bir güzelin uğruna da verem de oldum ölüyorum ben.
Müsaade eder misiniz? Evet. Arkaya biraz. Bu niye bu çalışmaz ya? Alo! Bir dakika, bir dakika ya. Alo! Oy Allah!
Ne yapıyorsun İskender ya?
Bir dakika ya.
Ben seni tanıyorum. Her grandan aşanı ben seni sanıyorum da
Gülistan bozdunuz mu bunu?
Vur şuraya vur. Vur.
Ama bozduk herhalde. Lan!
Aman İskender ya.
Ya nerede? Buradan gelmiyor mu ses bu?
Nerede bileyim ben nereden geliyor?
Allah Allah.
Bak burada.
Neden alıyorsun Dilan bunu önüne? Ben bilmiyor muyum bundan bu şey? Allah Allah ya. Hadi. 1, 2, 3, 4. Action. Kapat. Üstümü kapat. Üstümü hemen kapat. Bir verir misin? Üstümü hemen kapat. Komple kapatın beni. Ya Allah aşkına çıkın siz bir dakika ya. Kapat beni komple kapat.
Ben de bakayım.
Ya bak.
Kapat Allah aşkına kapat.
Kapat. Gülistan aç, nefes alamıyorum, aç. Aç. Kes. Kes ya. Oğlum. Bu çok gerizekalı bu Johnny Cipçi ya. Oğlum şu Johnny Cip Allah aşkına. Gülistan dur. Şu Johnny Cipçi arkayı bulandıracaksın lan. Önü ikiliyi bulandırma. Of.
Bağırma bağırma sakin.
Ama bu ne ya?
Tamam.
Arkayı. Lan bunu alın ya. Bu bozuk herhalde ya.
Ay dur İskender dur. Çay iç, çay iç. Azıcık sakinle. Oh.
Tamam kapat hadi iyi. Hadi. Kaçtan ha 1, 2, 3, 4, action. Kapat Gülistan.
Hadi bak bak buraya bak buraya bak.
Komple kapat.
Heh.
Evet. Evet.
Buradan görsün buradan.
Gülistan az hava aç, hava aç.
Aç aç.
Alakası yok ya, alakası. Lan! Çık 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 çık. Hayret bir şey ya. Tek başınıza hiçbir şey yapamıyorsunuz mu siz? Oğlum güneş gidiyor, güneş, güneş. Neyin peşindesiniz ya? Hala şu anam, anam.
Aa, düştü.
Oh, Allah ya. Oh, çık kız, çık şuradan. Çık. Seni geberteceğim oğlum. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ha? Ne yapıyorsun?
Abi çekiyorum işte.
Amcanın oğluyla mı klip çekiyorsun ya? Uzak uzak böyle biraz yakınlaşın birbirinize ya. Güneş girecek bak kaç adamlar orada bekliyor. Ay at kolunu at şöyle üstüne at. Biraz bir şeyler yapın yani. Saçma sapan hareketler ya.
Söylenecek bu türküde yanıyorum ben. Yanma da Yanıyorum ben de, mendili salla geliyorum ben. Bir güzelin uğruna da veremde oldum ölüyorum ben.
Gülistan az hava aç, hava aç.
Yanıyorum ben de, mendili salla geliyorum ben. Bir güzelin uğruna da veremde oldum ölüyorum ben.
Aç, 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 kaç, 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 kaç.
Katlı lan!
Ya kes, kes, kopar. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok yetenek. Johnny Cipçi çağır buraya kız.
Kameraman gel! Yönetmen çağırdı.
Tamam mıydı hocam?
O kim kız?
Burada, burada.
O nereden geldi o güçlü? Kimin çocuğu bu ya? Sete çocuk getirmeyin dedim ya.
Ya İskender çocuk.
Gel lan buraya kameraman. At kuyruk şunu, haline bak ya. Oğlum hızlı git. Hızlı gel. Hızlı gel. Hızlı gel lan biraz.
İskender ya.
Beni delirtti ya. Oğlum niye arkaya bulanıklaştırıyorsun? Şey öyle bulanık atıyorsun lan. Öndeki ikiliye bulanık atacaksın. Yaklaş sen şuraya, gel buraya. Nereden geldin oğlum sen? Yabancı mı bu ya?
Yok değil, ekipten ekipten.
Where are you from?
I'm from Turkey.
Al. Türkmüş. Lan dalga mı geçiyorsun benimle? Oğlum vallahi öldürürüm seni, ağzını bunu dağıtırım vallahi. Serseri. Oğlum vallahi yeter ya. Oğlum güneş gidiyor güneş. Saat kaç oldu?
Pardon. Kostüm değişikliği ister misiniz diye soracaktım ama.
Oğlum yürü git lan. Al kızını, çocuğunu da al git. Al çocuğunu da götür buradan.
Çocuk değil. Rejiden Pınar.
Ay kusura bakmayın ya. Ya yürü git lan. Reji asistanımız sıyık. Bir metre reji asistanı mı olur? Tuzluk. Bak bak hareketlere bak. Yürü git. Bana mı dikiliyorsun şu hale bak ya. Gel kız buraya. Buraya gel. Gel buraya.
Sakin İskender.
Elim ayağım titredi ya.
Tamam.
Evet aynı şekil. Olacak bu sefer haydi.
Müdür beyin yeşil kürkü, yeni de çıktı bu türkü. Müdür bey izin verdi, söylenecek bu türkü de yanıyorum ben. Yanma da güzelim yanıyorum ben de, mendili salla geliyorum ben.
Aa, bu hiç olmadı.
Aa, buyur kendin yap o zaman ya. Çok olma beğenmediysen.
Yaparım tabii. Ama bu kazulet karıyla hiçbir şey olmaz. O kadar para verdim ya. Bula bula para mı buldun?
Ya Dilan bak beni sinirlendirme burada ya. Ne kadar para o kadar neydi köfteli ekmekli bir şey var, ekmek arası köfteli ya laf vardı.
Ne kadar ekmek o kadar köfte.
Evet yani ne kadar ekmek o kadar köfte, o parayı ne yapacaktım? Andriyan'la Linda'yı mı çağıracaktım buraya yani?
Aa!
Benim aklıma bir fikir geldi yönetmenim.
Gülistan hocam diyeceksin, çağır. Korkusuz.
Ne bağırıyorsun be?
Hocam diyerek çağır beni burada setteyken, set ortamındayken.
Tamam.
Çağır.
Hocam.
Ha bir daha.
Hocam.
Hı, efendim?
Benim aklıma bir fikir geldi.
Çabuk.
O Adriana Çiyan'ından daha şıkır, daha güzel bir gacı var yanında, hem de beleş.
Vallahi mi ya Gülistan? Kimmiş?
Kim olacak? Esmer bomba Dilan Duran, şu gacıya bir bak.
Kız.
Heh, bak bak. Öyle değil be İskender, şöyle be, şöyle.
İnsanlar ya biliyorum ben başka bir şeye baktım.
Bak oradan bak.
Susar mısın? Dilan, turn around. Turn around.
O ne demek ya?
Of! Etrafında şey çember yap, dön.
Durat, durat.
Of!
Dön diyor, dön.
Tamam bir tur at.
Bak, bak, bak. Öbür türlü de bak, öbür türlü de bak.
Vallahi başına avatar demedim ben buna. Avatar, vallahi avatar ha.
Ama bendeki göz nasıl? Bendeki göz de göz.
Öf ne diyorsunuz siz ya?
Kız klip kızı sen olacaksın diyorum. Hadi iyisin, hadi iyisin.
Feryat! Alay senin tanıdığın, hadi bildin. <laughs> İstediğini yap. Hadi. Hadi şey yapmayın.
Sen oyna, sen oyna.
Hadi git hadi.
Ondan daha iyi yap.
Sarıl lan. Öbür kızı çıkarın oradan ya. İnsan ilisi nedir öyle? Koca kız. Basma o küçük tuzluğa basma bak o rejiye. Çay söyle Gülistan, bak sesim bitti ya.
Ali!
Ali çay çay.
Çay Yönetmen çay istiyor, hiç duymuyor, hiç bakmıyor buraya.
Bir el. Bir eller. Bir eller.
Ne oldu Müsellim, ne yapıyorsun?
Hiç. Ya bir iki şiir ezberliyorum böyle genel kültür maksatlı ha.
Ha, tabii mutlaka öyledir. Yoksa Ezan bacıyla ne alakası olabilir ki ne?
Ne alakası var ya? Ne alakası var? Benim öteden beri şiire merakım vardı. Bir iki tane ezberleyeyim dedim yani.
Tabii, tabii.
Ne yapıyorsunuz la? Geç kızım geç. Ama sen ne yapıyorsun Hasan?
Hiç, ne edelim ki ne? Biz de Müsellimle şiir...
Evet ya <laughs> oturuyorduk ya. Hayırdır siz niye burada böyle?
Hayır hayır. Ya ben de ne diyeyim biliyor musunuz gençler? Diyeyim ki böyle çift çifte, iki çift, çifte kumrular gibi gidip çay bahçesinde çay içsek diyeyim ya.
Türkmen abla, çay bahçesi nereden çıktı şimdi? Benim niye bundan haberim yok?
Ay sanki haberin olsan geleceğin ha.
He, gelmezdim. Çünkü burada bir çift varsa o da sizsiniz. Ben başka bir çift göremiyorum zira.
Neden? Biz çift olamaz mıyız?
Yok, olamayız.
Nedenmiş o?
Çünkü biz ayrı dünyaların insanlarıyız. Yani aynı göğe bakmıyoruz. Bilmem anlatabildim mi?
Ya demek aynı göğe bakmıyoruz öyle mi? Bak bakalım bakıyor muyuz, bakamıyor muyuz? <clears throat> Bir ellerin, bir ellerin belleyelim yetsin. Seni aldım, bana ayırdım. Durma, kendini hatırlat. Durma, kendini hatırlat. Durma, göğe bakalım.
Turgut Uyar. Sen.
Niye öyle gövel ördek gibi göğe bakıyorsunuz ya?
Sen anlamazsın. Çay içmeye gitmiyor muyduk ya?
<laughs>
Hadi, hadi inşallah.
İnşallah hadi maşallah hadi.
Haydi maşallah gel kızım gel. Haydi biz gidelim hazırlanak da gelek. Haydi, haydi yürü. Yürü saçaklı sen yürü kızım benim. Oy yürü.
Maşallah.
Ne o Müsellim? Sonunda dengini buldun galiba.
Vallahi buldum ha.
Yanma da güzelim yanıyorum ben de, mendili salla geliyorum ben. Bir güzelin uğruna da verem de oldum ölüyorum ben. Yanma da güzelim yanıyorum ben de, mendili salla geliyorum ben. Bir güzelin uğruna da verem de oldum ölüyorum ben.
Orada ne oluyor ki ne? Allah Allah.
Müdür bey izin verdi.
Verdim verdim tamam verdim de. Keşke şu iş ve cilve ya klip de yapaydınız ya orada be.
Ama abi İskender boş ver klipi mlipi şimdi. Baksana ne kadar yakışırlar birbirlerine. İnşallah en yakın zamanda yuva kurup mutlu olurlar be ya.
He, mutlu olurlar he.
Abla?
He, abla ya. Anda siz ikiniz de bunlara çanak neyi tutuyorsunuz ha?
Çanak manak tutmadık yenge. Bunlar sanatçı yenge, klipte oynuyorlar. Oyuncu bunlar bizim sanatçı.
He canım, he he he. Çok yetenekli oyuncular lakin bana onların oyunculukları neyin sökmez. Ben sana ne dedim? Ben sana kardeşime yanaşmayacaksın demedim mi ha? Demedim mi?
Eltim aslında çocuğunu içmişsin.
Sen sus! Sus ya!
Kız, sende hiç arlanma neyin kalmadı mı? Senin abin mahpus damlarındayken sen fingirşmeye utanmıyor mu ha?
Niye utanacakmışım? Sevmek ne ayıp ne de günah.
Ha bak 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 bak. Sana bu laflar o anda bu patates mi ezberletti?
Möhteber ana.
Ee?
Sen sus. Benim aklım bana yetiyor çok şükür. Hem abla sen niye bu kadar tasalanıyorsun ki? Bizim kimsenin başını önüne eğdirecek halimiz yok ki. Bak abim hapisten çıkar çıkmaz biz de evleneceğiz inşallah.
Senin abin mahpustan çıksa ne yazar ki ne? Ben sana değil. O eli babamız anda o mezardan çıksa bile ben seni bu çobana vermem.
Möhteber ana.
He!
Senin karşında artık eski çoban Ferhat yok. Senin karşında ses sanatçısı Feryat Figan duruyor.
Ama! Ses sanatçısısın. Ha! Gör bak bakalım ses sanatına. Nasılmış ses sanatı? Sanatçı. Haydi yıkıl karşımdan. Değil o kapıdan içeriye girmek. Kapının önünde bile dolanamayacaksın ha. Ha! Size de deyim ahanda bunun yüzüne bakmayacaksınız.
Ya yenge şimdi bu şeyin... Ay. Lan! Yılık! Ne bakıyorsun öyle? Utanmıyor musun sen yengemin bacısına bir de abisi falan içerideyken? Kimsin lan sen? Kimsin oğlum Ferhat sen kimsin?
Ya abi.
Ne abisi ben nereden abin oluyorum senin? Çık git lan çık yıkıl. Yıkıl çık çık yıkıl buradan. Sirseri ya.
Ferhat!
Kız! Bana bak, sizden de hesap soracağım ama şimdi değil. Yıkılın karşımda. Daha iyiydi.
Yalnız yenge eline sağlık çok güzel vurdun ha.
Çe. Dilo. Madem konuştuklarımı dinlemedi, benden günah gitti.
Ne yapacaksın abla? Hı? Döveceksin mi?
Yok kız, döver miyim hiç? Dayak az gelir ha.
Ne yaparsan yap, Ferhat'tan vazgeçmeyeceğim. Sen de göreceksin.
He. Halep oradaysa, arşın da burada. Göreceğiz. Elmiyor mu? Değmiyor. De haydi.
Möhteber anne, bil bakalım nereden geliyoruz?
Bella,
Efendim Möhteber anne.
senin bu Dilfer aşkından haberin var mıydı?
Vardı anne.
Peki ya senin Hazar?
Benim de vardı ana.
Aferin. Her birinizin haberi vardı. Ha? Ah ben şimdi kalender ağamı daha iyi anlıyorum ki.
Ama Möhteber anne, onlar birbirlerine aşıklar.
Aşk ne ya? Ne aşk, ne aşk, ne aşk, aşk. Hı? De bakalım Şirin. Şimdi bu aşk dediğin şey böyle sabun köpüğü küsü gibi bir şey mi? Ha? Böyle kimi vakit çobana konuyor, kimi vakitte aya konuyor. Değil mi? De haydi.
Möhteber ana bana az önce laf mı soktu?
Biraz öyle oldu galiba.
Karıcığım siz Dilan'la ilgilenin, ben de Möhteber Ana'ya bakayım bir.
Tamam hayatım. Ulan ne oldu? Möhteber anne sizi yakaladı değil mi?
Yakalasa yine iyi. Ferhat'a hem vurdu hem de kovdu. Horoz gibi kabarıp durdu.
İstediği kadar kabarsın. Sonunda razı gelmeye mecbur kalacaklar Dilan. Senin sadece sabretmen lazım kuzum.
Yok Şirin. Bu sefer çok ileriye gitti. Bak göreceksiniz. Bizi ayırmak için bu sefer elinden geleni yapacak.
Bak bu konaktakiler aşkın önünde duramayacaklarını çok iyi biliyor. Ne olur bak biraz sabret sadece. Zamana ihtiyacım var Dilan. Sabret.
Ya Rab! Nedir benim bu çektiğim çile? Ha? Mutlu olmaya benim de hakkım yok mu ya? Ha? Yok mu?
Ay canım benim ya. Aynı abisi aynı.
<laughs>
Üzülme. Geçecek hepsi.
Geçecek mi?
Geçecek.
Geçsin.